Merhabalar, ben Gıdamız Geleceğimiz ekibinden Buse Şişman. Bugün aslında bir önceki bölümde de söylediğim Güdül'deyiz. Güdül'ün Tahtacıörencik köyündeyiz. Bu sefer yanımızda Nursemin Duran var. Ee, Nursemin Duran'la birlikte Tadya'dan, Tahtacıörencik'ten bir önceki podcast'le aynı sürdürebileceğimiz sohbetlere devam edeceğiz. Nursemin merhaba.
Merhabalar.
Ee, önce biraz kendini tanıtmanı isteyeceğim senden.
Evet, ben e, Nursemin Duran, yirmi dokuz yaşındayım. Genç bir çiftçiyim, iki çocuk annesiyim. Tahtacıörencik Köyü'nde üreticilik yapıyoruz, çiftçilik.
Aslında Tahtacıörenciklisin, öyle değil mi?
Evet, Tahtacıörencik'teyim. Ee, Ankara'da doğup büyüdüm. Sonrasında köye yerleştik. Biz ortaokulu e, Tahtacıörencik Köyü'nde okudum. Burada evlendim. Eşim de buralı, İbrahim Duran.
Hı hı.
Bu şekilde.
Hı hı. E, o zaman şey diyebilir miyiz? Ortaokuldan beri üretime dahil olmuşsun.
Evet.
O zaman burayı biraz tanıtır mısın? Tahtacıörencik Köyü nasıl bir yer?
Köyümüz e, insanları ile birlikte çok güzel bir yerdir. Hani insanları sıcakkanlıdır. Hani gelen misafirleri hoşgörülü karşılarlar. E, biz eşimle birlikte işte on dört on beş yıl önce başladık doğal üretimle. O süre zarfında e, kayınbabam e, muhtardı. Ceyhan abiler köyümüze geldiler bir grup arkadaşıyla. Onlarla tanıştık. Aslında bizim niyetimiz şeydi. Eşimle birlikte şehre göçmekti. Çünkü burada şey yoktu. Hani genç yoktu, genç kesim yoktu. Ceyhan abiyle tanıştığımız süre zarfında biz köyde kalmaya karar verdik. Doğal üretim yapmaya karar verdik ve başlangıcımız böyle oldu. Sonra başladık. Çok güzel ilerledi. Böyle ilk aşamalarda biz e, sütle başladık. Çiğ süt cam şişelerde. İşte bir iki tane cam şişe oluyordu. Birini müşterimize veriyorduk. Dönüşümlü olarak alıyorduk. Soğuk zincir araçla dağıtıyorduk. İlk aşama hani köyden hiç çıkmadığımız için böyle şey hissediyordum kendim ben. Hani Ceyhan abi bize ilk aşama çok destek oldu. Bir yanımızda geldi, şöyle olacak <laughs> böyle olacak diye. Ee, şey diyordum böyle, ben nasıl gidip böyle iletişim kuracağım, merhaba diyeceğim falan diye. Sonrasında o kadar alıştık ki böyle aile gibi olduk. Müşterilerimizle de aile gibi olduk. Şimdi mesela örnek veriyorum, Esra abla diye hitap ediyorum, işte Saniye abla diyorum, bu gibi.
Aslında üretici ve tüketici e, böyle bir arada bir akraba ilişkisiyle birlikte çok güzel bir dönüşüm, çok güzel bir etkileşim görüyorum.
Evet. Aynen. Ya onlar köyümüze gelirler. Mesela bizim e, sebzelik olsun, hayvanlarımızı hani gözlemlerler, bakarlar. Sebze ektiğimiz zaman gelir ziyaretlerimizde bulunurlar.
Hı hı.
Bu şekilde ilerliyor. Çok güzel ilerliyor ama.
O zaman Tahtacıörencik Köyü e, çok fazla ziyaretçi alan da bir köy.
Tabii ki, evet.
Hı hı.
Yani haber verip gelen de var, haber vermeden çıkıp gelen de var. Ama biz her zaman için onları karşılıyoruz.
Peki siz nasıl bir alanda neler üretiyorsunuz? Ne kadar bir alanda?
Ne kadar bir alanda? Ben beş dönümdeyim buna. E, bu beş dönümün içerisinde ama en fazla hani çok fazla hani üretim yap sebzede hani çok ilgi alanımız değil aslında ama bildiğimiz yöntemlerle işte köy yöntemiyle sebze üretimi yapıyoruz. Asıl bizim hani ilgi alanımız et, kıyma, sucuk, hayvancılık üzerine.
Hı hı.
Yazında böyle hobi olsun diye hem kendi yiyeceğimiz hem de kalan kısmını paylaşacağımız kadar ekim yapıyoruz sebzede. İşte domates, biber, patlıcan, tomatillo, domateslerimiz çeşit çeşit oluyor. Bütün fasulye, sebzelerden üretim yapıyoruz.
Zaten anladığım kadarıyla tamamen doğa dostu üretimden bahsediyoruz.
Evet.
Peki e, neden doğa dostu üretim de- desem size?
Neden doğa dostu üretim? Ya mesela ben e, bu konuda çok böyle bir ince çizgim vardır. Hani ben iki tane çocuğum var. Biri sekiz yaşında, biri on yaşında. Onlara şimdiye kadar yedirmediğim hiçbir ürünü müşterime de sunmadım. E, bunu da hani farkındalığı sağlayan Ceyhan hocalar oldu tabii ki ilk aşamada yani.
Hı hı.
Bunun bilincine vardırmaya ama kayınbabam zaten bunu e, daha önce Ceyhan abilerle tanışmadan önce kendi küçük bahçesinde uyguluyordu. Ya bunun lezzeti olsun, sağlık yönünden önemi olsun bu yüzden önemli yani bizim için.
E, peki üretim yaparken nasıl bir yol izliyorsun? Aslında bir biz bu podcastleri yapmamızın amacı da biraz öyle. Belki bir yönlendirme olur. Belki bir yöntem örnek vermek istersin.
Hı hı. Ya şöyle aslında e, sebze ektiğimiz süre boyunca hiç başımıza böyle bir hastalık gelmedi bizim. Hani ne yapabiliriz, ne kullanabiliriz? Ekiyoruz. İlk aşamada domateslerin arasına şey ekmiştik mesela aynı safa çiçeği.
Hı hı.
Onun çok faydasını gördük. Onun dışında bu bilgiyi yeni öğrendim ben bir arkadaşımızdan. Patlıcan için, patlıcan mesela böceklenme çok olur patlıcanda.
Hı
Onun için böcekleri biz tek tek yapraklarından elimizde toplar kavanoza koyarız böcekleri.
hı. Hı.
Onu da mesela e, suya ıslatıp bir bekletince onu tekrar sıkınca yaprakların üstüne öyle etki edeceğini öğrendim ama bunu hiç denemedim daha. Böcekleri ama patlıcan böceklerini tek tek topluyoruz elimizde.
Bu şey enteresan bir bilgi aslında baktığımızda.
Evet evet. Böyle sanki çivi çiviyi söker gibi o böcekleri alınıp bekletilmesi, tekrar yaprağa uygulanması ama denemedim hiç.
Hı hı. Peki böyle ısırgan otu gibi şeyler duymuştum.
Hı hı.
Bunları denediniz mi?
İşte bir başıma hastalık gelmediği için denemedim.
Hı hı.
Çünkü tohumlar kendimizin. Hani dışarıdan tohum almıyoruz, fide almıyoruz. Tohumları, fideyi kendimiz ürettiğimiz için de böyle çok büyük bir hastalıkla biz karşılaşmadık hiç.
Hı hı. Aslında baktığımızda yani bir sürü pestisit kullanımı var ama siz hiç böcek e, görmediğinizi söylüyorsunuz.
Evet, evet, aynen.
Bu da güzel bir bilgi aslında baktığımızda.
Ya çok büyük ölçekte ekmediğimiz için küçük alanlarda e, örneğin mesela e, geçen yıl ekti, bir iki sene önce bir tarlayı ekmiştik biz.
Hı hı.
Orayı bir sene yem bitkisi ektik. Karayı. Mesela bu sene ben o yemi kaldırdık. Bu sene oraya sebze ekeceğim. Bu tür hani sürekli aynı sebze ektiğimiz yere sebze ekmiyoruz.
Hı hı.
Değişim uyguladığımızda evet, evet, aynen, aynen.
Belki bu değişim de doğrudur. Buna yön veriyordur.
Bir de yemin hani toprağı beslediği bilgisini aldım ben, hani biliyorum.
Peki aslında üretimi Tadya içerisinde yapıyorsunuz.
Evet,
Ee, Tadya'dan da biraz bahsedelim o zaman. Çünkü e, daha bir önceki bölümde de bahsetmiştim. Tahtacıörencik ve Tahtacıörencik Doğal Yaşam Kolektifi gerçekten gıdamız geleceğimiz için önemli bir yere sahip. O yüzden aslında Tadya'yı Nursemin'den tanımak istiyoruz.
evet. Ya şöyle, ilk öncelikle işte biz başladığımızda ilk e, bir iki üreticiyle başlamıştık. Cebeci ailesi, Araç ailesi, Duran ailesi. Sonra köyde işte bizi izlemlediler köylülerimiz. İşte e, aramıza katılmak isteyenler oldu ama hani biz bu olayın e, nasıl ilerleyeceğini, neler hani yasak yaptığımız şeylerde neleri uygulayabileceğimizi. E, sonra bir toplantı yaptık. İşte ara- aramıza üretici katılmaya başladı. Sonrasında şu anda biz mesela on altı üretici kolektif halindeyiz.
Hı hı.
Ee, bunun mesela takibini nasıl sağlıyoruz? Şu an e, iki koordinatörümüz var. Bunun birisi de benim.
Hı hı.
Diğeri Ayşe Araç. Ya olası bir durumda mesela zaten köyde insanlar birbirini tanıyorlar. Küçük bir yer olduğu için. Ya örnek vereyim, mesela Ayşe Araç listesine tavuk koydu.
Hı hı.
İşte bu tavuk nereden geldi? Civcivken mi büyütüldü? Bunların araştırmasını yapıyoruz. Hepimiz zaten e, gözlemliyoruz. on altı aile olarak büyüdük. Bu durumlara geldik.
Ya Tadya'yı bildiğim için söylüyorum. Gerçekten çok e, önemli bir yere sahip olan bir kolektif. Özellikle Ankara merkezinde örnek gösterilen bir kolektif diye yorumlayabiliriz.
Evet. Evet. Ya en büyük avantajımız hani Ankara, e, köyümüzün Ankara'ya yakın olması ve haftada bir gün araç çıkarıyoruz biz köyden.
Hı hı.
Evlere teslim şeklinde yapıyoruz onu.
Ee, insanlar da hani tüketici arkadaşlarımız da bundan memnun kalıyorlar.
Hı hı.
Kapısına kadar gidiyor, temiz ürün gidiyor ve köye yakın hani gitme gelme durumu. Taze ürün ulaşıyor ellerine.
E, taze demişken o gün paketleme günü toplanıyor ürünler. Doğru mudur?
Ee, şöyle salı günü aracımız yola çıkıyor, dağıtım yapıyor.
Hı hı.
Biz pazartesi akşamı sekiz dokuz gibi toplanıyoruz.
Hı hı.
Kolilerimiz, kolilerimizi yapıyoruz. Salı sabahı yola çıkıyor aracımız.
Hı hı. Aslında gayet de gerçekten taze taze dalından kopmuş gibi ulaşmış oluyor.
Evet, taze. Tabii. Evet.
on dört on beş yıllık bir geçmişten bahsediyoruz. Doğru mudur? Yani bu on beş yıl içerisinde, e, Tadya'nın çok farklı bir yere gelmesi sizin sayenizde olmuş.
Evet. Tabii. Yani büyümemiz, evet.
<laughs> Başlangıcı böyle başlaması çok güzel olmuş.
Evet.
E, peki böyle satışta sizi zorlayan şeyler var mı?
Ya satışta zorlayan yok, şöyle yok. Mesela hani bir pazar yeri olsa tabii ki insanlar hani görerek alır, daha iyi olur ama onun için de şöyle düşünüyoruz. Mesela ürünü hazırlayacaksın, e, pazara götüreceksin Ankara'ya. O bir günün zaten ürün hazırlama, diğer ikinci günün pazar tezgahının başında bekleme. Bu şekilde üretici arkadaşlar e, köyde daha verimli çalışıyor. Böyle araç alıp gittiği zaman zaman kaybı olmuyor. Hani tarlasına, bağına, ineğine, bostanına daha verimli bakıyor. Öyle düşünüyorum ben. Yani bunu anlatabildim mi bilmiyorum da mesela hani bir ürünü buradan alıp Ankara'ya götürmek gerçekten bir üretici için maliyetli bir şey.
Hı hı.
Maliyeti de geç, hani zaman kaybı.
Hı hı. Tek tek yapmak bunu çok zor zaten, değil mi?
Evet.
Ayrıca az önce bahsettiğin gibi aslında burada sen mesela, e, sen diyorum. <laughs> Özellikle sen de demek istiyorum. Çünkü Nursemin'le biz tanışıyoruz.
Evet.
E, ama bu podcast'te biraz böyle resmi olalım diye siz hitabını kullanıyorum.
Evet.
Hayvancılıkla uğraşıyorsun ve hayvanları bırakmak çok zor bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet.
O yüzden bu kolektif daha bir mantıklı geldi bana açıkçası.
Ya Evet, evet. Bizim için de öyle. Ya şöyle biz bir mandıramız var. O mandırayı bir e, arkadaşımızla paylaşıyoruz. Onun da inekleri var. O e, benim ineklerimle de ilgileniyor. Tabii ki ben de ilgileniyorum kendim. Paylaştığımız için böyle dönüşümlü şey yapıyoruz. Nasıl söyleyeyim?
Dönüşümle ilgileniyorsunuz.
Evet, ilgileniyoruz.
Hı hı. Peki üretimde seni zorlayan şeyler var mı?
Üretimde şöyle aslında ben hani sebzecilik olayı birazcık böyle çok sevmediğim bir iş ama böyle mesela o güzel domatesleri yetiştirip de tüketiciye gönderdiğimiz zaman böyle bir ilgi, övgü geldiği zaman böyle bir şevkle yapmaya başladım.
Hı hı.
Aslında hiç sevmiyordum ilk aşama hani toprakla uğraşmayı ama hayvancılıkta hani buzağısı olsun, inekler olsun ona daha çok ilgim var.
Hı hı.
İşte e, böyle biberlerimizden, salatalığımızdan, fasulye, özellikle domateslerimizden böyle büyük bir ilgi, işte teşekkür geldiği zaman biz de daha çok böyle verimli çalışmaya başladık artık.
Hı hı.
O zaman tarımsal üretimle ilgili hayallerini sormak istiyorum ben.
Evet.
Gelecekte bizi neler bekliyor?
Ya tarımsal üretimle ilgili şöyle, hani bizim aslında küçük ölçekli üreticiler olduğumuz için çok fazla eksiklerimiz var aslında. Hani beden gücümüzü daha çok kullanıyoruz. İşte damımız olsun, hani hayvan barınağımız böyle çok iyi değil açıkçası. Hani böyle önünde ne bileyim sulukları olan ya da böyle daha teşkilatlı mandıralar var böyle.
Hı hı.
İş gücünün daha az olduğu. Ee, benim hayalim bir e, et sucuk kıyma yapıyordum ya, hani soğuk hava deposu yapabilmek bir öncelikli.
Hı hı.
Hani eti eve, kendi yaşadığımız eve bulaştırmadan onlar, onun için ayrı bir üretim alanı yapmak istiyorum. En büyük düşüncem bu.
Hı hı.
Onu bir türlü beceremedik. Böyle.
Tarım için neler düşünüyorsun? Aslında <laughs> biraz şey dedin böyle, e, hayvancılık daha ön planda dedin tabii ki.
Evet.
Ama belki tarımla ilgili de hayallerim vardır.
Evet. Ya tarımla ilgili hayalim, nasıl söyleyeyim bunu? Yani onu hep büyütmek istemedim hiç. Hani küçük ölçekli yapmak istiyorum onu.
Hı hı.
Çünkü hani altından zaten hani kalkamayız büyük ölçekli yaptığımız zaman. Böyle devam etmek istiyorum yazın. Hani böyle tam sebzecilikten geçim kaynağım olsun diye değil de hem kendi çocuklarımın yiyeceğini, kalanını da türeticilerimizle paylaşmak.
Hı hı. Üretime devam etmek istiyorsun o zaman.
Evet tabii.
Genç bir üretici olarak <laughs> biz de çok istiyoruz.
Evet. <laughs> Evet.
E, son olarak peki, ya bitirmek de istemiyorum açıkçası ama bunu da söyleyeyim o zaman artık. E, son olarak uzun uzun da ekleyebilirsin bence.
Hı hı.
Eklemek istediğin bir şey varsa dinleyicilerimize.
Ya eklemek istediğim şöyle, e, ben hani genç bir üretici olarak böyle bir e, kolektifin içinde olduğum için çok mutluyum. Bir hani kadınlarımız, bayanlarımıza da bir özgüven geldi köydeki. Bunlardan bahsedeyim mi biraz?
Çok güzel olur.
Ya e, köyümüzde on altı üretici e, demiştim ya, bunların çoğunluğu bayan.
Hı hı.
Bayanlardan oluşuyor. E, şimdi herkesin mesela biri o kadar gelişti ki ürünlerimiz. Ekmeğinden tut kekine, pişisine, işte peyniri, sütü, yoğurdu, aradığınız her şey var şu an listemizde. Hemen hemen.
Hmm. Hepsi kendi ürünlerinizden.
Evet, hepsi kendi ürünlerimizden.
Çok güzel.
Takibini zaten Tadya Kolektifi kendi içerisinde kendi yapıyor.
Hı hı.
Koordinatörler, iki kişi güncel koordinatörler bunlar. Değişim de oluyor bunlarda. Bayanlarımızın hani kendini geçindirebilecek seviyeye gelmesi köyümüz adına da çok güzel oldu.
Hı hı. Bunun dönüşümünü de sağlamış Tadya.
Evet, sağladı. Ya her yönden sağladı.
E, maddi manevi yönden, yani sırf maddi olarak değil de manevi yönden de köyümüz kadınlarına çok iyi geldi diyebilirim.
Buradan o zaman <laughs> e, kadınların gücü adına <laughs> diyerek e, bu sohbeti kapatıyorum.
Evet,
Nursemin, çok teşekkür ederim geldiğin için.
ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Seninle sohbet etmek çok güzeldi.
Sizinle de.